Ve kamuoyuna. İnsan Hakları Derneği Genel Merkezi'nin verilerine göre hapishanelerde 578'i ağır 1535 hasta mahpus vardır. Bunların 84'ü ağır olmak üzere 261 hasta mahpusu ise Ege Bölgesi hapishanelerindedir. İHD şubelerince hasta mahpuslarla ilgili kendilerine gelen başvurularda mahpusların taleplerini TBMM İnsan Hakları Komisyonu, Adalet Bakanlığı, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü, Hapishane Savcılıkları, Hapishane İdareleri gibi birçok kuruma yazışmalar yapmakta, hasta mahpusların durumunu aktarmaktadır. Bazı kurumlardan hiç cevap gelmemekte, bazılarından nadir gelen cevaplar da kopyala yapıştır yöntemiyle gelmektedir. Bu durum hasta mahpusların yarasına merhem olmamaktadır. Fatma Özbay ile ilgili derneğimizce defalarca basın açıklamaları ve ilgili kurumlara yazışmalar yapıldı. Bu zamana kadar hiçbir geri dönüş olmamıştır. 12.04.2020 tarihinde kardeşinin bize göndermiş olduğu mektuba göre Fatma Özbay'ın sağlık durumunu anlatacağız. Fatma Özbay 55 yaşındadır. 27 Aralık 2019'da Erzurum Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan Ali Ağa Şakran Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi. Erzurum Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 16 Mayıs 2018'de 3. evre meme kanseri tanısıyla ameliyat oldu ve sol memesi tamamen alındı. 27 Haziran 2018 tarihinde kemoterapi tedavisi başlandı. 8 seans kemoterapi, 25 gün radyoterapi gördü. 12 Şubat 2020 tarihinde İzmir Katip Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ultrason ve memografi çekildi. Yapılan bu tetkiklerde sağ memede şüpheli bir durum tespit edildiği belirtilmiştir ve biyopsi yapılması doktor tarafından istenmiştir. Ancak hastaneye bir ay gecikmeli olarak 11 Mart 2020 tarihinde götürülmüş, hiçbir işlem yapılmadan geri getirilmiştir. Erzurum Bölge Hastanesi'nde çekilen PET sonuçlarının İzmir Katip Çelebi Hastanesi'nde çekilen memografi ve ultrason sonuçları ile karşılaştırılması için defalarca dilekçe vermiş, olumlu bir cevap alamayınca Adalet Bakanlığı İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'ne ve TBMM'ye mektup ve dilekçeler göndermiştir. Bu dilekçelere de herhangi bir yanıt gelmemiştir. Bu ağır hastalık ve tedavinin yanı sıra farklı rahatsızlıkları da mevcuttur. Bağırsaklarda polip, karaciğer yağlanması, migren, bel ve boyun ve göbek fıtığı, sağlık sorunları gibi rahatsızlıkları vardır. Bunca rahatsızlıkları bulunan Fatma Özbay'ın COVID-19 nedeniyle tedaviye götürülmemesi, hastalığının boyutunun tespit edilmemesi ve tedavisi için herhangi bir çabanın gösterilmemesi önüne geçilemeyecek büyük sağlık sorunlarına yol açacaktır. Üstelik COVID-19 nedeniyle risk grubunda bulunan Fatma Özbay'a yazılı talepte bulunmasına rağmen kolonya, maske ve benzeri ihtiyaçlar verilmemiştir. Ayrıca hijyen olmayan koşullarda yapılan ve dağıtılan karavana yemeğiyle yeterli olarak beslenememektedir. Yaşadığı ortamda yemekler maskesiz kişilerce dağıtılmakta, yemek tabakları geliş gidişlerin yapıldığı yerlere konmaktadır.
Hijyen koşullarının olmadığı bu ortam ve hastalıkları Fatma Özbay'ı Covid-19'a karşı korumasız hale getirmektedir. Covid-19 nedeniyle büyük risk altında olduğu gibi var olan hastalıkları ile ilgili de tedavi görememektedir. Fatma Özbay tedavisini dışarıda sürdürebilmesi ve risk grubunda olan bir mahpus olması nedeniyle tahliye edilmelidir. Fatma Özbay serbest bırakılsın, hasta mahpuslara özgürlük. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Hapishane Komisyonu.